Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bir çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Dolphy çekilişimiz olacak. dört tane Dolphy çekilişi. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki tane bebek Dolphy, bir tane üçüncü seviye Dolphy ve bir tane binek Dolphy'miz var. Arkadaşlar, E, bu çekilişin şartları kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve e, yorumlara isminizi, kodunuzu, şartları yerine getirdim, katılıyorum yazmak. Arkadaşlar, katılmayanlara söylüyorum. Bu e, bunlar YouTube Shorts'tan kontrol ediliyor ve e, eğer şey yapmadıysanız, abone olmadıysanız veya like atmadıysanız çekilişe dahil edilemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bence abone olun ve like atın. Ee, arkadaşlar bu arada farklı hesaplardan yazabilirsiniz ama e, o hesaplardan da abone olmanız lazım. E, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.